Que tengo mejor carrera que él. He peleado fuera siempre, eh, contra toda la presión de la gente. Eh, he peleado con oponentes muy, muy buenos y estoy muy tranquilo. Es otra pelea más, otro trabajo que hacer y vamos a ganar cien por ciento.
Diyor ki ben oldukça sakinim. <clears throat> Rakibim çok iyi olabilir ama ben kazanacağıma, kazanacağıma yüzde yüz eminim. Çünkü bunun için çok çalıştım.
Ben bir soru sorabilir miyim? Hangi alanda kendisini benden daha iyi görüyor? Maçı kafasında yaşadığı zaman neyle kazanacağını hayal ediyor? Çünkü ben hiçbir senaryoda onu göremiyorum.
Nasıl? Okay. Dijo, eh, ¿por qué pensamos eh, ganando?
Porque siempre hay que pensar ganando. Es la actitud para ganar. Para poder ganar hay que pensar ganando.
Kafamda bunu kurguladım ve bunun üzerine düşünerek e, buraya geldim diyor. Ka- Kazanmak için düşünüyorum diyor.
Çok kurgulamamışımdır.